Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabletten çekiyorum. Fark etmişsinizdir. Stick War Legend yani hileli oynuyoruz arkadaşlar. Hileli oynuyoruz. Sakın yorumlara hileli nasıl indirilir diye yazmayın. Birazcık da hastayım ya. Böyle tabletten <coughs> videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Oyna. Hileli oynuyoruz arkadaşlar. Elmasım sınırsız, <laughs> şeylerim sınırsız. Mağaza alalım şöyle bir şeyler. Alalım. Evet, şunu alalım biraz. Ya şunu alalım. İstediğim kadar alıyorum ya, süper. Bundan da biraz alalım. Süper, tamamdır. Klasiğe mi girsek, zombi moduna girelim. Ben en son 20. gecede kalmışım normal. Devam et. Evet, devam. Arkadaşlar birazcık kasabilir. Bu ne ya? Uf, uf, uf. Ne 20. gece? Uf, kasıyor kasıyor, çekeyim şöyle. Çekemiyorum ki. Bırak bırak. Bu ne lan? Geldi. Atak. Biraz iyileştik ya. Tablet çökecek. Tablet çökecek.
Arkadaşlar, bilgisayardan mı video gelsin yoksa böyle tabletten mi video gelsin? Yorumlara yazın. Dur bir siz defanstasınız arkadaşlar. Şöyle. 22 gece de bitti. Geç. Hep reklamlar çıkıyor. Bakayım, 84 tane varmış. Bana ne? İstemiyorum ben. İnşallah da tablet çökmez. Bu ne ses? Ne ses lan bu? Kısalım biraz sesi. Heh. Bir tane kılıçlımız var. 37 tane okçumuz var. 22 tane Spartonlarımız. 5 tane devlerimiz. 16 tane de ne lan onlar? Onların adını bilmiyorum. Dur, tek şurayı, ekranı şuraya çek. Oh. Buradan bakalım ki kasmasın arkadaşlar. Aha. Adam geliyor. Arkadaşlar şimdi çok kasıyor. Alayım ben şunu. Alamıyorum ki. Heh. Siz defansta durun, ben hallederim onları. Şimdi. Hoppala. Bom. Vur. Pot. Şöyle vur. Pot. Lan bunların canı gitmiyor. Lan bunlar büyük olanlarmış. Ben de diyorum niye canları gitmiyor bunların. İleriye gidelim biraz, çok kasıyor. Oha. 5 FPS'lere düştük. Baba arama, videodayız, arıyor babam ya. He, kapattım. 5 FPS. 5 FPS öldüm. Ya baba arama, videodayım. Öldü lan, dev öldü. Arkadaşlar ben bir babamı arayayım, geliyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bende bir sorun yaşandı. Babam aradı. Konuştuk, hemen geldim. www.androidoyun.kulüp. En son zombide oynuyorduk değil mi? İnşallah gitmemiştir orası. Yok, gitmemiş, tamam devam edelim. Hazır. Ses beni çok korkutuyor. Şu devlere oyunu çökertecek yani o kadar. 129 kişi var ya. 129. Hadi bir tane de saldırıcı alayım da 130 bin ne zaman oldu? Alayım ben şimdi. Alayım. Alırım oğlum, saldırma. Oo. İlk baştaki Spartan hala ayakta. Lan bak şuna. Lan. Lan. Gitsene. Oyunum çökecek. Oyun mu çökecek, tablet mi çökecek belli değil. Lan bari şöyle gidelim. <laughs> Evet, tabletimiz çökmüş durumda arkadaşlar. Lan oğlum. Lan ölmüştür. Lan gitsene. Sağa gitmiyor. Gelir. Saldırın oğlum. Sen benim oğlumsun, tamam mı? Tabii efendim. Hadi hadi hadi. Siz benim ordumsunuz. Siz benim ordumsunuz. Tabii efendim. Arkadaşlar, ben arama sonucu var. Hemen hemen geliyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Babam tekrar aradı. <laughs> Neyse devam. Klasik oynayalım bu sefer. Normali bitirmiştim ben. Zor'a başlayalım. Atla. Çok kolay olacak zaten. Savaş başlıyor. Atla. Atla. Eğitim atla. Arkadaşlar bizim kuşu duyuyor musunuz? Bak sesini duyun bak. Hadi konuş bakayım. Hadi konuş. Konuş hadi. Şimdi garip oldu, konuşmuyor. Normalde hiç susmaz. Videodayım. Allah Allah, video çekeni hiçbir kıymeti yok ya. Video çekeni hiç mi kıymeti yok ya? Ya video çekeni hiç mi kıymeti yok mu ya? Yok mu hiç? Video çekeni hiç kıymeti yok mu acaba? Ah ah, konuş konuş hadi. Konuş. Konuş benim cici kuşum. Hadi konuş. Ya konuş diyorum konuşmuyor. Konuşma diyorum konuşuyoruz. Bu ters mi? Bu hep ters yapıyor. Hoppala hoppala. Saldır. Saldır. Ata. Arkadaşlar şimdi zor olduğu için ve başlangıç olduğu için ve eğitim olduğu için ve ilk olduğu için <laughs> şu an süper özellikleri kullanamıyoruz. Süper. Tamam saldır. İşte gidiyorum bir şey demeden. Neyse. Adamlar vuruyor tekte. Adamlar heykele, madenciye vuruyorlar. Ve annem <laughs> süeteri kafama atıyor. Neyse. Hadi bakalım, takviye istediği kadar çağırsınlar. Ben de çağırırım. Bam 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 bam.
Hadi. Hadi. Hadi beyler. Haydi. Arkidonslar yok. Arkidons da yok ki. Konuşamıyorum ki. Var. Ay Allah'ım, çok güçlü zırhlarımız var ya. Eski dostlar vatanlarından sürüldü ve dağlara kaçtı. İnek mi bu, dağlara kaçıyorlar? Neyse. Neyse. Hazır. Sword varmış. Atla. Şimdi bir tane çıkar. Bu kadar basit. Koş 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 koş. Boş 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 boş. Oh, güm. Oh, güm. Oh, güm. Lan. Elinde ne taşıyor bu? Elinde sürükleyen bir şey var ya. O el mi yoksa başka insan mı? Hoppa. Hoppa. Gelin lan. Hadi. Hadi. Hadi gelin lan. Hadi. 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 Bak geldiniz bak. Geldiniz geldiniz. Bak. Hoppala. Zor. Zor döküyorlar. O iki tane miydi lan bunlar? Aa, bu.
Hop. Güm. Güm. Gelin lan, her saniye yenisi geliyor. Hop güm. Hop güm. 15 dakika oldu bile. Size güm. Size güm. Vur bakalım arkadaşların gücüyle ve videoda olduğumuz gibi ve vurdu. Oha, oyun kastı. Vurduk. Baya güzel ha. Anne bak bak, videodayız ya. Video çekenin kıymeti yok mu? Neyse. Yunus Style ailesi bir günü daha başarıyor. Yunus Style ailesi. Devam devam. Evet. Reklam çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar öyle bir kar yağıyor ki dışarıda. Ben gördüm, hayran oldum. Neyse artık kitapları okuyacağım, bakalım ne diyor. Sword var, Sword var bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bilediğini iddia ediyor. Sword var heykelini yıkın. Yıkmayacağım kardeşim, sana ne? Ya büyücü dayı bana bir şey söyleme. Ben zaten 100 kere bu oyunu oynamış kişiyim. Daha bir de çılgında oynayacaksak. Ya büyücü dede beni bırakır mısın artık büyücü dede? Al çek al, vurdum ah ah. Ne oldu şimdi? Büyücü dede bak, çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum bak. Ne güzel adama vuruyorum. Bak. Bak 78 vurdum adama. Ya bırak beni ha. Hele şükür. Tamamdır. Saldırın. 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 Hoppala. Geri kaçarsınız öyle. Geri kaçarsınız. Vurun. Vurun askerlerim. Vurun. Yunus Style gücü. Yunus Style gücü. Hadi Style ailesi. Yunus Style ailesi. Yunus ailesi isim bulamadım. Neyse.
Style ailesi kazandı. Arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.